CoinEx Türkiye'den herkese merhaba arkadaşlar. Bugün size Pitbull Token'dan bahsedeceğim. Pitbull P I T Token, grafik tasarımcılar, web geliştiricileri ve yazarlar gibi pek çok farklı sektör çalışanı tarafından el birliğiyle geliştirilmiş olan kripto para birimidir. Pitbull platformunda hisse sahibi olmak amacıyla edinilen P I T Token, piyasaya yeni giriş yapan ekip çalışması olarak yaratılan merkeziyetsiz bir kripto para birimidir. Elon Musk'ın çabaları ile dünyada ses getiren Doge'un ardından benzer temalı birçok kripto para piyasaya sürüldü. P I T Token da Dogecoin ile başlayıp S H I B ile devam eden köpek sezonunun bir parçasıdır. P I T on yedi Mart iki bin yirmi bir tarihinde Binance Smart Chain ağı üzerinden listelenen kripto para kontrat denetmenleri tarafından kontratı incelenip hiçbir güvenlik riski olmadığı kanıtlanan ve ilk günden itibaren tümüyle P I T yatırımcılarından oluşan topluluk üyelerince katkılar sunularak yürütülen merkeziyetsiz bir topluluk projesidir. Yatırımcılar oluşturdukları topluluk ile başta logo ve web sitesi, sosyal medya platformları, iletişim kanalları olmak üzere grafik dizaynlar, videolar, içerikler üreterek projeyi bugüne kadar taşıdılar. Bu durum ve proje sahipliğinin tekrar ilan edilmesi kontratı son derece güvenli hale getiren ana etkenlerdendir. Şeffaflık, Pitbull ekibinin ve topluluğun önceliklerinin başında gelmektedir. Projenin atacağı her adımda bütün topluluğun oylaması ile karar verilmektedir. Pitbull'da herhangi bir kilitli cüzdan, geliştirici cüzdanı, takım cüzdanı gibi cüzdanlar bulunmaz. Herkes yatırımcıdır ve herkes yalnızca bireysel yatırım yapabilir. Sadece bir bağış cüzdanı bulunmakta ve buraya yatırımcılar kendi istekleriyle istedikleri miktarda bağış yapabiliyorlar. Bu bağış cüzdanında biriken miktar yeni projeleri finanse etmek için kullanılmaktadır. Her bir token işleminde yüzde ikilik bir kısım otomatik olarak token'ı elinde bulunduran kullanıcılara dağıtılır. Bu eşsiz ve kolay yol sayesinde kullanıcılar herhangi bir platformda token stake etmeden ya da token göndermeden sadece cüzdanlarında P I T bulundurarak daha fazla token elde edebilirler. Bu ayrıca stake için ödenen ağ ücreti veya işlem gideri gibi masraflardan kurtulmayı da sağlamaktadır. Yapılan her işlemin yüzde ikilik kısmı da sonsuza kadar kilitlenmek üzere ölü adrese otomatik olarak eklenmektedir. Yani yakıma gönderilirler. Buraya akıllı kontrat gereği kimsenin ulaşımı yoktur. Şu anda toplam arzın yüzde elli dokuz nokta dörtten fazla kısmı yakılmış durumdadır ve yanmaya da devam etmektedir. Son olarak CoinEx'te listelenen token'ın şu an dört yüz seksen beş bin dört yüz on yedi holders'ı vardır. Pitbull token'ın toplam arzı yüz katrilyon dolar olarak sistemde belirtilirken piyasada dolaşan toplam arzı ise kırk üç katrilyon dolardır. Yazılım ve web geliştiricisi takım sürekli olarak P I T ekosistemi için kullanışlı yeni projeler üzerinde gönüllü olarak çalışmaya devam etmektedir. Başka bir videoda görüşmek üzere. CoinEx'le kalın.